Değerli Ahıska Türk milletimiz, bugün 30. Avgust 2024. Yıl Ahıska vatanımızda yok. Stavropolski bölgede yaşayan aksakallarımızla, kardeşlerimizle, bacılarımızla geldik ziyaret etmeye, vatanımızı görmeye. Bu buralardan bizim dedelerimizi, nenelerimizi yüklep ve buradan işte Orta Asya'ya göndermişler. Bu yolları dedelerimiz yapmışlar. Bilmiyorum işte yapandaki o yollarda kendileri gidecek. İşte halkımız, işte ana tarih, işte her şey görün ki bu toprağın bir dili olsa ki bir söylese, bu toprağın bir gözü olsa ki ağlasa da göz.